Sayın seyirciler, ilk iki hafta aldığı galibiyetlerin ardından Urfa deplasmanına da 3 puan için giden Balıkesirspor, daha maçın başında hakemlerin büyük hataları sonrası erken yediği gol, hemen ardından Muhammed Reis'in kırmızı kartla oyundan atılması, teknik direktör Mesut Dilsöz'ün tribüne gönderilmesiyle gelen mağlubiyetin yankıları devam ediyor. Özellikle Balıkesirspor'un ilk yediği golde çok bariz bir şekilde ekranlarda izlediğiniz gibi faul olması, hakemin devam ettirmesi maçın kırılma noktası olarak değerlendiriliyor. Golü sizlere birkaç kez izletiyoruz. Maçı canlı izleyen Balıkesirspor Başkanı Tuna Aktürk'ün Birlik Gazetesi'ndeki bu fotoğrafında da gördüğünüz gibi isyan etmemesi elde değil. Tuna Aktürk hakeme müsabakaya yanlış kararlarınla damga vurdun. Bir takımın emeğini hiçe sayamazsın. Hakem olarak daha adil olmalısın diyerek tepkisini ortaya koyarak Urfaspor'a değil hakeme yenildiklerini söyledi. Yine maçı canlı izleyen As Başkan Sabri Sarı da maça puan için gittiklerini, ilk 10 dakikadaki futbolla bunu başaracak güçte olduklarını belirterek ancak ilerleyen dakikalarda hakemin ilginç kararları oyunda dengeyi bozdu. Urfaspor da bundan yararlandı ve sahadan galibiyetle ayrıldı. Hakemler yanlı tutumlarıyla bir takımın geleceğiyle oynamışlardır. Her takım sahada kendi gücüyle mücadele ederse futbol o zaman güzelleşir dedi. Karşılaşmanın 15. dakikasında Ozan Urfaspor'u 1-0 öne geçiren golü attı. 45+5. dakikada Ahmet Güven durumu 2-0 yaptı. Karşılaşmanın ikinci yarısında 56. dakikada Balıkesirspor'dan Sinan attığı golle maçı 2-1'e getirdi. Urfaspor 80. dakikada Ahmet'le 3. golü buldu ve karşılaşmanın son golü ise 89. dakikada Mehmet'ten geldi. Maç 4-1 sona erdi.